Buldum. Rutinimizi nasıl bozacağımızı buldum. Kalk. Kalk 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 kalk. Haluk'cum kalk.
Niye?
Kalk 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 kalk. Artık burada oturmayacaksın.
Nerede oturacağım?
Orada orada orada. Geç geç geç. Haluk geç. Ya otursana şuraya.
Ya.
Otur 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 otur. Ha. Tamam burada oturacaksın. Ben de şöyle oturacağım. Emine sen de kalk kalk kalk. Kalk. Sen de gel böyle Haluk'un yerine otur. Otur otur otur. Hmm. Bugün düzenimiz bu. Böyle oturacağız. Oturursun oturursun alışırsın. Hiç merak etme. Bak alışkanlıklarımızı bozmanın bir yolu işte.
Ya ne kadar rahatsız koltuklar bunlar ya. Ben bunda oturamam. Sen kalk yerinden. Bu, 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 fıçı gibi burada. Fıçının içinde oturuyormuşum. Şu hale bak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Otur, otur, otur.
Ya Haluk Bey, insan nelere alışmıyor ki. Bakın ben oturduğum yeri hiç yadırgamadım mesela. Oh, çok rahatmış vallahi.
Ya bu bir kere zero koltuğu. Taşeron koltuğu değil ki. Orası taşeron koltuğu.
Öyle bir şey yok Haluk. Öyle bir şey yok. Alışkanlıklarını bozman lazım.
Yarın burada oturmayacağım söyleyeyim.
Ha yok zaten yarın orada oturma. E şimdi yarın da orada oturursan yine rutin olur. Yaptığımız anlamsız olur değil mi?
Ya Meltem Hanım, ben bir şeyi, rutin işini çok sevdim. Ben sizin yerinizde oturabilir miyim yani?
Tabii ki oturabilirsin.
Ben ne yapacağım? Karşıda mı oturacağım?
Neden olmasın? Haluk'cum ya burası bizim evimiz, bizim salonumuz, bizim koltuklarımız. Nerede istiyorsan orada oturursun. Hep aynı yerde oturmana gerek yok ki.
Yaşasın ya. Ben bu rutin bozma işini çok sevdim vallahi. Hep yapalım bunu. Güzel bir rutin oldu. Çok güzel oldu. Beğendim.
Ben çıkıyorum. Yoksa evde kaldıkça garip garip şeyler olacak.
Hiçbir yere gidemezsin. Otur yerine.
Dışarı çıkıp bir şeyler yemek istiyorum.
Haluk'cum biliyorsun ki ben bir şey yapmak istiyorsam yaparım. O yüzden benimle inatlaşma. Lütfen yerine otur. Teşekkür ederim.
Emine, hadi rutinini boz da ben sormadan şu böreklere bir bak gel.
Hı. Bir dakika Haluk Bey. Şu an daha önemli bir şey yapıyor. Bir rutinimi bozuyor.
Ne yapıyorsun?
Çalışmak yerine oturuyor. Keyif yapıyorum.
Rutin bozacağız diye açlıktan mı öleceğiz?
Haluk'cum, mesela rutini bozmak adına bu sefer börek olmuş mu diye mutfağa gidip sen mi baksan acaba?
Hayır.
Peki, o zaman böyle oturacağız. Çünkü Emine gitmeyecek.
Tabii ben çok meşgulüm. Bir rutin bozuyorum şu anda.
Yani evde iki kadın rutin bozacak diye ev yanıp kül olacak. Yandı börekler.
Git bak o zaman.
Galiba olmuş.
Tamam ben çıkartırım.
Ay, yani çok ısrar ettiniz, ben gideyim bari. Yumurtayı da kırayım geleyim ben.
Tamam peynirli yap Emine.
Ne alakası var ya? Sucuklu.
Hayır. Alışkanlığını bozacaksın Haluk'cum. Rutin bozuyoruz. Peynirli yap Emine.
O zaman hiçbir şey koyma. Sadece sağında yumurta istiyorum. Bol tereyağlı.
Aa, gerçekten çok değişiklik oldu.
Yani bir sucuklu yumurta zevkimiz var. Onu da yapamayacağız.
Haluk'cum ben sana zevkinden vazgeç demiyorum ki. Sucuklu yerine peynirli yumurta ye diyorum. Yine keyfini yapabilirsin. Hadi masaya. Hadi hadi hadi. Teşekkür ederim.
Bu ne şimdi?
Ne demek bu ne şimdi? Haluk'cum rutinimizi bozuyoruz. Yani masada her zaman senin oturduğun yerde bugün ben oturacağım. Sen ister benim yerime otur, ister Emine'nin yerine.
Orası benim yerim. Ben başka yerde oturamam.
Otursun, otursun. Gel. Gel. Rutinimizi bozuyoruz Haluk'cum. Gel.
Ama yağmur mu yağıyor?
Hmm. Galiba.
Evet. Yumurta geldi. Çaylar geldi. Buyurun. Buyurun Haluk Bey.
Hop hop bu ne?
Haluk'cum bugün rutinini bozuyorsun ve çayını bardakta değil fincanla içiyorsun.
Olmaz öyle şey. Ben her zaman çayımı ince belli bardakta içerim. Bu ne böyle tencere gibi?
Haluk'cum ya bunda bir şey yok. Onun adı fincan. Ya çay aynı çay. Sadece fincanın içinde duruyor. Bardakta değil o kadar.
Ya ben taş fırın bardağında çay içerim böyle ince belli bardakta. Bu ne böyle ya? Kovadan çay içemem ben.
Evet. Bardak tencerelikten kovalar terfi etti.
Haluk'cum bir kere daha söylüyorum. İçindeki çay aynı çay. Oranı da aynı değil mi? Demi aynı. Her şeyi aynı. Ayrıca fincanda içmenin bir avantajı var. Böyle çay hemen bitmiyor. Hem de bir kere de daha fazla çay içiyorsun. İki katı.
Ya ben bu e, fincanın bu özelliğini çok seviyorum işte. Her zaman böyle çay yenilemeye gitmeme gerek kalmıyor.
Bir kere iki katı değil, on katı. Hem bir kere böyle içtiğin zaman çay soğuyor. Rengini de göremiyorsun.
Ya merak etmeyin Haluk Bey, siz böyle aynı hızda içerseniz o soğumaz zaten.
Hadi Haluk'cum, hadi Haluk'cum. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Meltem Hanım ekmek alabilir miyim?
Buyurun.
Mersi.
Sen niye ince belli içiyorsun?
Çünkü ben de rutinimi bozuyorum. Normalde ben fincanla içerim, ince belliyle değil. Bugün ince belliyle içiyorum. Ben bakarım. Bardağıma dokunma. Hoş
Hoş bulduk.
Bay bay Meltem, nasılsın?
geldiniz.
Ne var yok, iyi misin?
Merhaba, sağ ol.
Aa, kahvaltı mı yapıyorsunuz?
Evet, rutinimizi bozuyoruz bugün. Zero Bey.
Evet, rutinimizi bozuyoruz ve kahvaltı yapıyoruz. Dua edelim kahvaltı yapıyoruz. Yani rutinimizi bozacağız diye Meltem Hanım bize akşam yemeği de yedirebilirdi.
Haluk, itiraf et. Sana sabah kahvaltısı yerine eğer lahmacun ya da kebap verseydim lap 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 yer asla da söylenmezdin.
E onda söylenilmez. Rutin bozacaksan öyle bozarsın.
Yalnız Haluk Bey, rutini bozacağız derken mideyi de bozmayalım.
Ay, ayakta kaldınız, otursanıza.
E oturalım bari Gönül. Biz de brunch yaparız artık ha.
O Zero B'ye bakın hele. Brunch yapacakmış.
Bu rutin bozma meselesi nedir Meltemciğim?
Dur anlatırım. Çay içersiniz değil mi?
İçeriz.
Tamam. Ben getiriyorum çayları, rutin bozuyoruz. Sen otur.
Bizim de gönüllü rutinlerimiz var. Çok güzel rutinlerimiz var. Hem böyle sıkıcı rutinler değil Haluk. Böyle o kadar romantik rutinler ki. <laughs>
Evet hayatım.
Anlatayım Gönül.
Hayır.
Evet, anlat Tunacığım. Ben çok merak ediyorum.
Böyle güzel rutinlerimiz var ki ama hepsi birbirinden farklı. Yemin ediyorum Meltem, hepsi böyle acayip Haluk yani. Mesela sabah rutinlerimiz ayrı, sonra ne bileyim öğlen rutinlerimiz ayrı, akşamüstü rutinlerimiz var, akşam rutinlerimiz ayrı, gece rutinlerimiz ayrı. Uykudan önce yani yatmadan önce bile ayrı rutinimiz var bizim.
Kusacağım şimdi.
Aa, Haluk'cum masadayız. Bu nasıl bir konuşma şekli?
Neler söylüyor duymuyor musun? Senin miden bulanmıyor mu?
Hayır bulanmıyor canım. Niye midem bulansın?
Tabii rutinlerde böyle romantizm falan olunca hemen böyle bir dikkat kesildim.
Ben senin gibi değilim. Arkadaşlarımı önce dinlemeyi, sonra yorum yapmayı tercih ediyorum.
Bir kere sen her şekilde yorum yapabilirsin. Bıraksak sabaha kadar konuşursun.
Haluk'cum müsaade edersen arkadaşlarımı dinleyeceğim. Sonra da fikrimi söyleyeceğim.
Ve
Börek çok güzel olmuş bu arada Meltem. Harika. Gönül yesene müthiş.
Hmm, Emine yaptı.
Ben yemeyeceğim.
İstersen şöyle yapalım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ben sabah rutinlerini anlatayım Gönül. Sen öğlen rutinlerini anlat. Sonra böyle yani sırayla yapalım. Ne dersin?
Yo bence hepsini sen anlat. Hadi başla, başla.
Ha, tamam. Hepsini ben anlattım. Bir şeyde yani hata yapmak istemiyorum. Yani yanlış bir şey olursa mutlaka müdahale et ama Gönül, tamam mı?
Tamam, hadi başla ama artık.
Ama başlayacağım ama yani hani sen gerekirse diyorum hani gir beraber anlatmış oluruz. O anlam.
Tuna başla artık lütfen. Lütfen.
oh, dominant teyze bak fırçayı nasıl çekti, böyle yüreğimin yağları eridi.
Şimdi yani hakikaten nefesim kaçacak ama yani.
Niye hevesin kaçıyor canım?
Anlatma o zaman. O zaman anlatma.
Sıkmayalım insanları. Anlatacaksan anlat hadi. Aa, anlat hadi.
Anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum.
Dinliyorum ben Tunacığım seni.
Sağ ol Meltem. Şimdi Meltem, her sabah Gönül bir kere çok sakin bir şekilde uyanır. Uyandığı anda da ben mutlaka ona bir günaydın bu sesi kondururum. Böyle çok güzel olur. Sonra Gönül böyle yataktan kalkar, kalktığı anda Meltem ben mutlaka Gönül'ün o ipek sabahlığı var ya, güzel sabahlık. Onunla böyle ayakta onu bekliyor olurum. Böyle kalkar, e, yavaşça böyle sabahlığını giyer, bana döner. En az bir yirmi saniye birbirimize sarılırız. Mutlaka.
Şimdi sarıldıktan hemen sonra böyle yavaş yavaş odaya böyle bir kahve kokusu böyle kapıdan böyle süz- süzülür, süzülerek böyle girer. Girdikten sonra biz de o kokunun böyle getirdiği şeyle yavaş yavaş odadan dışarıya doğru çıkarız. Niye? Çünkü ben Gönül uyanmadan önce mutlaka her sabah kalkarım ve Gönül'e kahvesini mutlaka yaparım.
Duyuyor musun?
Ama öyle şey uyduruktan kahve değil. Yani mutlaka kahveyi kendi ellerimle çekerim. Yani o, o, o çok önemli çünkü taze olması gerekiyor kahvenin. Yani taze kahveyi gönülüm için sabahleyin böyle hazır ederim ki onun kokusu böyle ayrı ayrı başka bir şey oluyor çünkü yani.
Dominant teyze işte. Ananın evinde de mi böyle sabah uyandığında filtre kahven hazır oluyordu?
Evet canım, evet. Annem de her zaman kahve çekirdeklerini çekip bana taze kahve yapardı.
Ama ben öyle yapmıyorum yani. Ben senin içeceğin kadarı çekerim. Yani öyle fazla çekmiyorum. Fazla çekersem çünkü fazla olur. Yani bayatlayabilir. Hiç bayatlamaz. Benim çektiğim senin içeceğin kadardır.
Evet, evet, evet biliyorum.
Yani farklı olur yani. Öyle karıştırmayalım onu birbirine yani. Yani sen ben, ben yapıyorum sonra annen yani öyle şey, insanın şeyi oluyor yani. Ya annen e, o kadar mı çekiyor? Annen herkese çekiyordur. Ben sana çekiyorum özel. Yani o kadarlık çekiyorum yani Gönül. Ona dikkat etmek lazım.
Tuna, evet.
Hayır, de, detaylar önemli Gönül. Lütfen üzerime gelme yani bu konuda. Yani ben benim benim öyle öyle böyle kahve değil yani. Özel ve bir de onun böyle özel karışım yaptırıyorum ben. Gönül'ün sevdiği kahvelerimin karışımını. O karışımı böyle özel yani senin içeceğin kadar çektiririm.
Evet, evet.
Fazla çekmiyorum yani. Öyle, ama öyle değil yani Gönül.
Tamam anladık.
Yani benim benim
Tuna! Yeter artık, bayılacağım. Öf.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oy.